Ako yine konuşmuş, duydum girmiş MDK'dan. Sessiz spam atıyor, korkmuş galiba BDK'dan. Doxing dosyam hazır, sürtük düşecek baktan. Biblo gang ve hepsi ağlar tek bir bardak kan. Dumanım yeşil değil gri, beynin yandı çattan. Rapin zirvesiyim ben, sen anca tweet atan. Torbacınla kardeş olmuşsun DM'de chatten. Senin kız da satar gibi bakıyor her Snapchat'ten. DM'de dilenci profil biosu rapperim. Götümde daha çok flow var, neyin delikanlısın? Apo fake flex'te ayakkabı kargo çekim. Evde babanla yaşıyorsun, bu mu sizin ekibin? Sisi de düşer adım banyar Discord timim. MDK style salarım üstüne saldırı timim. Gören şaşırır sanır ki Ege'yim ya da Eminem. Sürtük kızım beni story'e attı, yalar sanki Eminem. DDK MDK deldi beynini tik tak. Akolikten ağlar flow'um gibi hızlı kan. Biblo gang çöktü, diste kalmadı taktik. Göm bunları bebek üstlerine çek tetik. Senin mixtape'in çöp, dinleyen de yok biliyorum. Kızın gece cry atıyor, benle duo atıyor. Ev adresim bende, istesem girip siliyorum. Doksa açık herkes, yeter ki izin alıyorum. Tarzım sert ve net, ben çoktan alev alıyorum. Senin disin fısıltıysa ben megafon çalıyorum. Flow'umda narkotik var, polis bile tanıyorum. Yani kısaca rapi yıka yıka akıyor.